Arkadaşlar hoş geldiniz yeni videomuza. TR serverında Tryhard maç serisine devam ediyoruz. Yine önceki oyunlarda olduğu gibi bana jungle kalmadı arkadaşlar. Bu serverda, TR serverında nasıl jungle oynayabiliyorsunuz? Bana bir yazın ya. Gerçekten merak ediyorum. Her oyuna girdiğimde farklı bir koridor atıyor bana. Rica ediyorum ve veriyorlar jungle'ı. Smurf'ün falan yazıyorum. Kimse de hayır demedi şu ana kadar. İlginç bir şekilde. Şimdi Vi pick dedim. Şey yapmak istiyorum. Tek atan Vi build'i yapmak istiyorum. Nasıl yapsak? Böyle collector'lı, şeyli, sinsi pençeli bir Vi oynayacağım. Ama ne girsem diye düşünüyorum şu anda. Yani bu build'e yenilmez girmek çok mantıklı değil bence. O yüzden acaba keskin sağanak mı oynasak? Düşüneyim birazcık, bir dakika. Sanırım keskin sağanak daha iyi olur ya. Şöyle yapalım. Şunu alayım. Bunu alayım. Mükemmel avcı alırsam bol bol ulti atabilirim ama bu da bizi erkenden güçlendirebilir. İleri alabilirsek. Hadi biz ultiyi oynayalım. Ulti atmayı oynayalım. Buradan da ne yapsak? Bot alabilirim. Bot artı cooldown alabilirim. Ya da bunları girebilirim. Düşünelim. Erken bot almak istiyor muyum oyunda? Bence şöyle yapalım, bir dakika. Buradan bir de bir attack speed çekelim. Hop, hazır ürünlerimiz. Şey de varmış. Kostümümüz de varmış. Karşı team'e bak. Hak ettiysem eyvallah demiş adam. Kim o? Görmedim kim olduğunu. Haydi let's go. Şimdi tek atan Vi deneyeceğiz. Bakalım. Bakalım başarabilecek miyiz? Elomuz neymiş? Elomuz artık bir tık daha yükselmiş galiba. Önceden ağırlıklı olarak biraz daha platlar geliyordu. Şu an bir tane plat var sadece. Gerisi full diamond. Benim ligim yok galiba bu arada arkadaşlar. Daha ilk 10 maçı atmadık ama günün sonunda bu char'ı challenger'a kasacağız. Şimdi kırmızı smite alıp full agresif mi oynadım acaba ya? Hadi go. Kararma da alabilirim arkadaşlar ama şey de alabilirim. Sinsi pençe miydi? Sinsi pençe de alabiliriz. Bilmiyorum da. Yani kararma alsam yanına bir de collector alırsam sanki daha iyi olabilir ya. Öyle deneyelim. Buraya invade bekleyelim diyor arkadaş. Dinleyelim onu. Benim level 1'im iyi değil bu arada. Çünkü genel olarak W başlamam gerekiyor. Bunu düzeltelim. Oyunu nerede oynasak? Karşı takım güçlü gözüküyor bu arada. Thresh Samir'ları var ve Fiddle support'umuz var. Fiddle support'un bu koridoru oynaması biraz zor gibi. Thresh'ten Q yediği zaman Fiddle ne yapar orada bilmiyorum. Top lane'i çok rahat kesebiliriz biliyor musunuz? Riven var. Riven W ile stunladığı zaman direkt bunu kesebiliyoruz aslında. Dur bakalım. Şey yapalım. Bot başlayalım o zaman. Bottan yardım alalım abi. Top'tan erkenden güçlenmeye çalışayım ben. Bana rolünü veren kimdi bu arada? Fiddle değildi, bir dakika. Ben AD carry'ydim değil mi? Bana Jhin verdi rolünü. Pasifimi bekliyorum arkadaşlar E'yi vurmak için. Birazcık kalkan veriyor çünkü. O top lane'imiz kesti. Güzel. Bana ihtiyacı yokmuş. Şimdi Yone'nin TP'si var. TP atacak o koridora ama bizimkisi full can. Güzel. Güzel başladık oyuna. First Blood iyidir. Bak yine kalkanımı bekledim E atmak için. Daha full, yani daha fazla canla çıkalım şeyden. Atmadım E'mi çünkü kuşları alacağım. Kuşlara lazım o E. Bir de şuradan güzel bir açıdan atayım. Ona vursun. Buradan atınca hepsine vurmuyor çünkü.
Şimdi birazcık şey oldu arkadaşlar. Full clear'a döndüm ama top lane'e gidecektim. Top lane'imizi kesti. O lane'i resetleyecek. Bir de falan bakılabilir belki. Bot lane de güzel push almış ha. Güzel. Ping attı bana. Diana da orman temizlemeyi sever. O da büyük ihtimalle orman temizliyor. Değil mi? Orman temizliyordur o da bence. Top'ta yine bir şeyler oluyor. Acaba dive mı attık oraya? Bakayım. 4 level'ım aslında ama ben gidene kadar o minyonlar ölecek. Riven koridorda kalırsa biz bir dahaki wave'e dive atarız belki oraya. Aa, pardon arkadaşlar. Ha, top'ta bir şey oluyor. Dur bekliyorum. Ölmeyeceksin değil mi kanka? Kestik bunu. Oo. Şey trolledi sanki. Hop. Oo, güzel flash kanka. Ama o flash'ta kaçamazsın Crystal'dan. Orianna geldi aldı. Güzel. Alsın, adam o kadar yol yürümüş arkadaşlar. Bir de onun skorunu mu çalacağız? Adam tam midden yürümüş. Hak etti. Emek var çünkü. Emek sarf etmiş adam, alacak tabii ki de skoru. Diana niye o kadar inandı acaba ya oraya? Kesebileceğini düşündü galiba bizi. Bu koridor resetlendi mi? Resetlendi. Güzel. Base atalım şurada. Oo, bayağı iyi başladık ya. Şimdi bunu ben bir çekeyim. Üstüne bir de bot paramız geldi. Botumuzu da alalım. Oo, 10 numara. Kill'imi aldım. Asistimi aldım. Ormanımı full döndüm. Bot side camplerim çıktı. Bot scuttle duruyor. Ama ben gidene kadar Diana alabilir onu. Direkt bakacağım. Oradaysa eğer, çünkü bota mid'e gank deneyebilir. Bizim bot lane ölmüş. Sıkıntı yok. Samira'ya ben ulti atarım ilerleyen safhada. Aa, bunu almış adam bak. Şimdi burası bir tık riskli mi acaba? Burası oynanır mı? Oynanır ya arkadaşlar. Niye oynanmasın ki? Zınk diye yumruğu vurduk arkadaşlar. Ensesine vurduk yumruğu adamın. Valla uğraşırsam ejderi alırım biliyor musunuz? Alayım mı? Takım için alalım ya bence bunu. Şöyle bir açayım bir şey var mı diye. Yoktur ama yine de açalım. Takım için alalım bunu ya. Hop, Fiddle'da yardıma geldi. Güzel. Aha, Diana'yı gördüm bitti. Burada adam. O galiba Fiddle'ı gördü. Fiddle'ı gördü ya burada. Hemen geldi ejdere. Bu arada bizim top lane çok ağır yeniyor ya arkadaşlar. Bu kadar ağır yenmese de oyun keyifli olsa. Aha, botta adam. Hemen smite atıp yardım etmeye çalışacağım. Edebilir miyim sizce? Edemedim, öldü. Edge. Uyku 7. Var mı? Benden bu kadar çıktı kanka. Burayı ellemeyelim. AD carry'miz alsın burayı. Hop. Çekmesi önemli değil. Önemli değil. Ya bir tık oynamak istiyorum ama zor ya arkadaşlar. Flash'ım yok. 6 level değilim. Aslında karşı red çıkıyor. Gelin bir çılgınlık yapalım. Karşı red'e gidelim. Çünkü Orianna'mın push'u var. Şöyle bir tane yardım pingi atayım ona. Beni gördü galiba bu. Sanırım gördü beni bu.
Ama Crystal'dan kaçamadı. O Orianna da yardıma geldi ha, sağ olsun. Şimdi bunu almak biraz riskli biliyor musunuz? Çünkü karşı bot lane gelecek. Bunu almamam gerekiyor benim. Bu troll bir hareket. Hiç trollemeyelim. Ciddi tryhard oynayacağız. Karşı bot lane base attı. Gelecekler. Zed geliyor. Ben orada durursam öleceğim. Flash'ım yok. Alacağımızı aldık zaten. Red almak istiyordum. Bak Thresh hemen gelmiş buraya. Red yerine Diana'yı aldık. O da güzel. Şimdi biraz farm alalım. 6 level olalım. Açalım oyunu. Riven dövmese ya bu kadar. Oyun erken bitmesin ya. Video çekiyoruz. Şimdi Rift'e çıkacak ama 6 level oldum. İstediğim her yeri kesebiliyorum galiba. Şimdi o adam red'i alacak ya arkadaşlar. Ben base atmadım ama yine bir çılgınlık yapıp adamın bu sefer de blue'suna baskın atmak istiyorum ya. Üstümde para var. Ha, Diana'yı gördük burada. 6 level adam. Mesela şu an eşyaları benden daha çok adam. Çünkü ben paramı harcamadım. Şimdi burayı baitlesin bizimkisi, oynayalım burayı. Diana istiyor galiba çünkü. Ultimi bozdu. Tepki veremez belki dedim adam. QR yapacaktım. Denedim ama olmadı. Aa, top lane'imiz öldü. Vay be. Diana buraya gelir herhalde ya. Top lane'im de öldü. Biraz riskli. Dikkat etmem lazım. Hey! Aa, adam buradaymış. Oha, hiç orada beklemiyordum adamı. Ben şurada falan bekliyordum. Vay be. Vay vay vay. Diana'ya bak sen. Oyuna tat heyecan getiriyorsun ha Diana. Yapma yapma kanka. Thresh de burada, yapma. Yapma. Base atayım, ben onu döveceğim şimdi. Diana'ya bak sen. Vay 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 vay. Hoşuma gitti. Fiddle'da 2.5K para varmış. Vay be kanka. Biraz onu bize versene. Bunu alıyor mu acaba ya? Arkadaşlar burada ward olabilir aslında ama ben böyle objektifleri almayı çok seviyorum ya. Deneyeceğim galiba. Ama dediğim gibi şu an Diana'yla çok savaşamayabilirim. Çünkü o bütün parasını harcadı, ben harcamadım paramı. Öyle şeylere dikkat etmek lazım. Neyse, bir ejder aldık. Bir de rift alıyoruz. Bayağı iyi durumdayız ya şu an. Knight'ı atmadım. Gerek yok gibi. Bir base atılabilir aslında biliyor musunuz? Aa, taptı adam. Yardım edebilir miyim? Aa, Diana biraz jungle diff attı bize. Burada ward'u var mı bilmiyorum ama. Q'mu saklıyorum buna. Oğlum bu char neymiş lan böyle? Şaka mı bu? Ne? Daha para var üstünde. Oh. Tamam, şimdi bu camplerimi almayacağım arkadaşlar. Çünkü çok param var ve ejder çıkıyor. Base atıp paramı harcamak istiyorum. Ya bir anda acaba şeye mi gitseydim? Diğer eşyaya mı gitsem ya? Buna mı gitsem diyeceğim de. Gerek yok. Bak şimdi bu build'e bak. Bunu da çekeyim ben be. Şimdi ayvayı yediler işte. Tahsildar kasacağım. Öyle bir build yapacağım ki direkt tek atacağız herkese. Ama tek de yiyebilirim. Öyle bir sıkıntı olacak. Şimdi Rift var. Bakıyorum 4 plate. 4 de burada var. Yardım lazım.
Gidelim bakalım. Smite'ım var. Smite. Ah, çalamadım. Dikkat et kanka, keser seni vallahi. Buna da vuracak. Bu adam 8 level. Ejder var aslında ama şuradan gelir mi bu? Aha. Diana'yı istiyor. Ben bunu keserim bence. Ne diyorsunuz? Bir yerde bu. Yaş mı atacak? Ah be. Thresh geldi, kurtardı çocuk. Thresh de ikidir yürüyor ha buraya. Thresh. Valla Rift'i de bir yere açmak istiyorum ya aslında. Şu Zed'i kesebiliriz bence. W'sunu attım mı o adam, göremedim. Gel pushlayalım bro. Böyle alalım, sen çık. Adamın boşuna base'ini bozdun da önemli değil, TP var. Ha, kill istiyorum ya. Kill yok mu abi? Kill yok. Elim kaşınıyor da savaşmak istiyorum sürekli. Botta bir şeyler oluyor. Peki ejder var aslında ama dediğim gibi skor istiyorum ya şu anda ben. Oğlum yok mu ya bir skor? Var var. Pushla kanka, aceleye gerek yok. Yes. Diana tapta zaten okey. What? Ne oldu lan adam öyle? <laughs> Zed geliyor, Zed geliyor. Gel Rift açalım, alalım burayı. Hızlıca alalım. Zed'i de keseriz. Arada. Ama işte Zed benim ultimi biraz counterlıyor arkadaşlar ya. Zed biraz counterlıyor bizim ultiyi. Al büyüğünü, sana bıraktım. Aa, alamadı büyüğünü. Hop Q, hop R. Hop bir tane E. Devam. Ultisini bekleyeceğim. Hop. Bozdum ultisini. Çok güzel. Oğlum ne güzelmiş lan bu char. Yani bu build okeymiş ya. Ben bunu kendi hesabımda da oynayayım ya. West hesabımda. Q'yu bilerek beklettim Samira'nın ultisi gelince bozmak için. Yoksa beni kesebilirdi. Eyvah. Ay. Smite. Oh, fena smurfledik burayı. Şimdi arkadaşlar az önce dedim ya üstümde para var, orman dönmek istemiyorum, tempo lazım diye. Bu sefer tempo lazım değil çünkü oyunda objektif yok şu an. Rift yok, ejder yok, ultim yok. O yüzden biraz ormanımı döneceğim, iyice güçleneceğim. Şu an base atmıyorum, ormanımı dönüyorum. Ulti cooldown'um az aslında ama ormanımızı dönelim, iyice güçlenirim. Zaten hızlı dönüyorum şu an bayağı. Bir de item bitsin. FF vermezler inşallah ya. FF vermesinler de öyle bir build yapacağım ki çünkü. Aslında var ya, normalde W fullüyorum ama bu build'de E fulllenebilir. Divine build'inde W daha iyi ama anlık hasar build'i kastığımız için Vallahi dakika 15 oluyor. FF verirler mi acaba ya? Buna bir smite atayım. Aha, Riven öldü, güzel. Takım arkadaşım öldü diye biraz sevindim ama olsun. <laughs> Şimdi bir de şunu alacağım arkadaşlar. Dominik kasacağım şimdi. Essence Reaver yani. Essence Reaver da olabilirmiş ama Dominik daha iyi bence. Biraz da dikkat etmem lazım. Çok şımarmamam gerekiyor. Çünkü canım çok az. Biri gelecek mi buraya bakayım? Tek attık adama. Ulti cooldown'um da çok az bu arada. Çok güzel. Keyifli bir oyun oldu ha. Yani biraz hızlı bitti ama. Ne yapalım? Hop. Bize vurdu. Peki bu canla Yone'yi keser miyiz arkadaşlar? Şuradan bir yerden Yone gelecek. Acaba keser miyiz onu? Ultim yok. Yone 1-7 oynuyormuş. <laughs> Keserim herhalde ya. Bir de alacaktım da. Valla 11 level adam. Level'ı fena değil. Keser miyim? Keserim ya. Ultim de geliyor. Kestim kestim, tamam. <laughs> Çok güzel. Bir tane daha pushlayacağım burayı. Diana buralarda da gelirse bence onu da keserim. Ultisiz. Keser miyiz? Keseriz ya. Şöyle base atayım. Gelirse döveriz onu. Red'e gitmiyorum. Red'e aldı büyük ihtimalle. Şunu aldığımda acaba nasıl vuracağım adamlara? Farmım da çok kötü değil. Yani 115 milyon yapmışız. Riven öldü galiba. Ama bir tanesini kes. Oo, bir dakika, yaşar mı yoksa? Şimdi benim canım ne kadar? 1600. Çok az canım var. Aa, adam buraya pink ward atmış. Kim bu zeki buraya pink atan? Geçitten geçtiğimizde görelim diye birisi pink atmış. Oo. Bunlar oyunu kazanmak istiyor herhalde. Her yere pink ward atmışlar baksanıza. Vay be. Adamların durumu iyi değil ama pink ward alabiliyorlar demek ki. Gerideyken bile. Şimdi buraya kim geliyor? Thresh geliyor ya buraya. E'ye bak ne kadar çok vuruyor. Ah be, yetişemedim. Aa, kule bende. Aa, kuleye vurun. Allah'ım ölmeyeyim. Aa, ultisi yokmuş dedin, kesmedi beni. Neyse, canım azken takıma faydalı bir şey yapayım. Ejder alayım. Canım az zaten. Base atmaktansa takıma bir faydamız olsun. Öyle.
Oyun bitti mi? Ne oldu? Valla çok hızlı bitti arkadaşlar ya oyun. Biraz daha uzasın isterdim açıkçası, keyif alalım ama daha erken bitti. Ormandan canımızı doldururuz bence. Çok base atasım gelmedi. Eşya bitsin istiyorum. 400 gold lazım. Ultim de geliyor. Ben bir daha bir savaşa gideyim bence. Takımda herkes iyi oynadı ha bu arada. Vay be. Canım az. Yani 1000 canım bile yok şu an. Çok az. Aslında bizim tapa gitmemiz lazım. Buradaki inhibleri aldık ama herhalde denemek istiyoruz oyunu bitirmeyi. Adamlar savaşmak isterse belki bitiririz. Çok da dive atmak istemiyorum adamlara. Şunu beklememiz lazım. Bitirmek istiyorsak eğer. Şöyle sağ sol yapalım. Zed'in gözü bende ya. Topu versene diyor bak Riven Orianna'ya. İçlerine girecek galiba. Mantıklı. Zed'in gözü bende. Yone'nin de gözü bende. Orianna'dan bir ulti geldi. Bir tanesini kestik. Ben galiba arkadaşlar burada KDA'mı bozacağım. Gibi. Ve Şuk'a dikkat. Bir ölelim değil mi ya? 10-0 oynamayalım bu oyunu. Ha. Diana AFK bırakmış. Allah'ım öldüm mü? Evet, klasik Crystal dayanamadı yine. Yine dayanamadı ölmeden. Aha, Samira. Alamazlar Baron'u, alamazlar. İmkansız. O kadar hasarları yok. Bir de doğacağız. Şeyler var, geçitler var. Baron'a giderlerse direkt bitiyor oyun. Şöyle bir tane daha çekelim. Şu eşyayı da bitirdim. Şimdi oyunu ölmeden bitirirsem ayıp olur ya. Bir tane kesin ölmem gerekiyor benim her zaman. Direkt baron mu alalım? Bence bu arada barona ihtiyacımız yok. Açık zaten. Gidip bitirelim. Fiddle'ımız yakalandı. Ama birini kesti mi? Ah be, yakındı. Biraz yakındı. Şimdi buralarda ben birini yakalarım belki camp alırken. Bakayım bunu. Aha burada. Buna bir smite atayım, onu da çalayım. Ah be, son anda yetişemedim. Oo, yakın. Enti. Bence hala gidip bitirebiliriz bu arada. Ben hala Baron'a ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum ama takım istiyorsa alalım Baron'u. Çünkü açık ya burası. Ama Fiddle ölü falan, o sırada alalım bari bunu hadi. Baron'a nasıl gerek yok demiş adam. Gerek yok kanka normalde de senin güzel hatırını alalım yani, ne yapalım? Bitirmek istersek bitirebiliyoruz oyunu. Smite atmayacağım buna. Adamlara atacağım smite'ı.
Bana da kill bırakın. Bana da kill bırakın. Bana da kill bırakın. Ha, kule bende. Oo. Oha. Biraz şımardık ama o kadar girmek zorunda değildim içeriye. Oyun biter mi? Oyun bence yine de bitti bu arada ya. Minyonlar geliyor ya. Gerçi Jhin'in canı az ama bitmeyebilir. Aha, helal lan Jhin. Aa, vuramadı yöne. Minyonları güçlendirse aslında bitirir biliyor musunuz harbiden de. Minyonları tutamaz ki yöne, nasıl tutacak? Samira geldi. Bir anda sattık mı arkadaşlar oyunu yoksa? <laughs> Infinity alayım mı ya? Dur bakayım, şunu satarız sonra. <laughs> Dördüncü ejder çıkıyor. Neyse arkadaşlar, videonun süresi uzadı ya, öyle düşünelim. Okey. Çok vuruyoruz ama dediğim gibi biraz da hasar yiyoruz yani. Bizimkiler ejder mi alıyor? Gideyim yardım, alamıyorlar. Thresh'in ilk eşyası biraz garip değil mi? Şimdi fark ettim. Çivili zırh almış da kimin için aldı ki onu? Fiddle o kadar yani can çekiyor tabii ama bir tek Fiddle için alınacak bir eşya değil ya o bence. Ha? Okey. Birisine bir Q flash yapmak istiyorum ama Diana'yla görülmesi gereken bir hesabımız var aslında. <laughs> Orianna sağ olsun biraz hasar yardımında bulundu. Diana neye uğradığını şaşırdı galiba ya. Bitir, ölmeyeyim. Oh. Güzel. VP takım. Aynen öyle. Güzel oynandı. Ya diğer videolarda şeyi fark ettim arkadaşlar. Hasar tablosunu göstermiyormuşum ben size. Onları da bakalım ya. Hep buralarda kapatmışım şeyi, videoyu, yayını diyordum az kalsın. Honor'u kime verelim? Yani bence takımda herkes iyiydi ama Jhin'e vereceğim. Çünkü rolünü bıraktı bana. Jhin'e verelim Honor'u. Bakalım şuraya. Hasar tablosu nasılmış? Altın 1 olmuşum ama Diamond'la, elmaslarla oynuyorum. Hasar tablosu 23.000 vurmuşuz. Güzel. Even'la aynı vurmuşuz neredeyse. Okey. Arkadaşlar teşekkür ettim videoyu izlediğiniz için. Bu seriyi devam ettireceğim. TR serverında Challenger'a kasma challenge. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.